Bunun içinde ne var? Oğlum biliyorsunuz. Ah benim beyinsiz kafam. Ah, bu video çekmeyecek miyim? Bakın arkadaşlar, böyle bir şey yaptım. İçinde Creeper var. Selam Creeper. Ne oluyor oğlum? Ama bu yaratıklar ne? Oğlum kendi sunucumda o kadar fazla yaratık çıkmazdı muhtemelen. Aa bak nasıl ışık olunca e, ışık olunca da orada slime'lar doğuyor. Aa. O ne lan? O ne? Gördünüz mü arkadaşlar? Şu ne Allah aşkına şu ne? Bu ne lan? Fare misin sen? Fare mi lan bu? Cidden bence bu fare ha. Bak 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 zıplayışa bak, tavşan gibi. Oğlum nereden geldi lan bu? Heh, güzel. Her o neredeyse tüm oyuncular yaprak varken gözükmüyor Creeper diyorlar. Ne? Bu ne şimdi? Bu ne şimdi? Gözüküyorlar işte. Bu ne? Ha bu ne şimdi? İnanmayın arkadaşlar.